Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle süblimleşme deneyi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler iyot, çinko tozu, cam petri kabı, karıştırıcımız var bir tane, bir de damlalık ve su. Şimdi bu deneyimizde iyotu süblimleştireceğiz. Süblimleşme ne demekti? Süblimleşme katı bir maddenin ısı alarak gaz hale geçmesiydi. Peki ısı, ısıyı nasıl elde edeceğiz? Çinko tozuyla iyot reaksiyona girdi. Reaksiyona girdikten sonra ısı açığa çıkacak. Çıkan bu ısıyla iyot, iyotun fazlalığı süblimleşecek. Hemen başlıyoruz. Evet, bir miktar bir miktar çinko tozunu cam petriye koydum. Cam petriye koydum. Bir miktar da iyot koyuyorum. Bir miktar iyot koydum. Biraz daha koyalım. Evet. Bir miktar daha çinko koyalım. İyice karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Damlalıkla su aldım. Aldığım bu su tepkimeyi, reaksiyonu başlatacak. Evet. Ve iyotun e, fazla olanı süblimleşecek. Renkli bir deney olmuş olacak şu an. Evet. Şuradan. Evet. Bakın iyot süblimleşmeye uğradı. Gaz haline geçti. Gördünüz mü?
Hocam ne oluyor?
Gördünüz mü?
Hocam bu zararlı değil mi?
Mor bulutlar oluşmaya başladı.
Hocam bu bizi öldürecek bir şekilde. Hocam pembe çıkmasının sebebi ne? Hocam kokusu zararlı mı? Koklaması. Yok herhalde birazcık.
Bir dakika. Yine atıyorum.
Hocam
Tabii koklamamamız gerekiyor.
E, hocam bunu daha büyük yaparsak daha büyük.
Bakın. Şu an iyot süblimleşti.
Mesela
Yani katı halden gaz haline geçti. Sıvı hale geçmeden gaz haline geçti. Tepkime oldu. Reaksiyon gerçekleşti. Ee, iyotla e, çinko reaksiyona girdi. Reaks, ekzotermik bir ısı açığa çıktı. Çıkan bu ısıyla da iyotu fazlasını süblimleştirdik. Bu da süblimleşmeye örnekti. Bakın şu an iyotun iyotlar petri kabında azaldı.
hocam.